Bir vakit ihtiyarlık, gurbet, hastalık, mağlubiyet gibi vücudumu sarsan arızalar bir gaflet zamanıma rast gelip şiddetli alakadar ve meftun olduğum vücudum, belki mahlukatın vücutları ademe yokluğa gidiyor diye, her şey ölünce yok olup gidiyor diye elim bir endişe verirken yine ayet-i hasbiye müracaat ettim. Dedi, manama dikkat et ve iman dürbünüyle bak. Ben de baktım ve iman gözüyle gördüm ki bu zerrecik vücudum hadsiz bir vücudun ayinesi ve nihayetsiz bir imbisat gelişmeyle hadsiz vücutları kazanmasına bir vesile ve kendinden daha kıymettar, baki müteaddit vücutları meyve veren bir kelime-i hikmet hükmünde bulunduğunu ve mensubiyet cihetiyle Allah'a mensup oluşuyla bir an yaşaması ebedi bir vücut kadar kıymettar olduğunu ilmel yakin ile bildim. Çünkü şuuru iman ile, imanın verdiği şuurla bu vücudum vacib bir vücudun, Cenab-ı Hakk'ın eseri ve sanatı ve cilvesi olduğunu anlamakla vahşi evhamın, endişelerin hadsiz karanlıklarından ve hadsiz müfarakat ve firakların, ayrılıkların elemlerinden kurtulup mevcudata, hususen zihayatlara, hayat sahiplere taalluk eden efalde, Allah'ın fiillerinde Esma-i ilahiye, Allah'ın isimleri, güzel isimleri adedince uhuvvet, kardeşlik rabıtalarıyla münasebet peyda ettiğim bütün sevdiğim mevcudata muvakkat bir firak, geçici bir ayrılık içinde daimi bir visal, kavuşma var olduğunu bildim. Malumdur ki kariyeleri, yani köyleri ve şehirleri ve memleketleri veya taburları ve kumandanları ve üstadları gibi rabıtaları, bağları bir olan adamlar sevimli bir uhuvvet, kardeşlik ve dostane bir arkadaşlık hissederler.
Ve bu gibi rabıtalardan, bağlardan mahrum olanlar daimi elim karanlıklar içinde azap çekiyorlar. Hem bir ağacın meyveleri şuurları olsa birbirinin kardeşi ve birbirinin bedeli ve musahibi ve nazırı olduklarını hissederler. Eğer ağaç olmazsa veya ondan koparılsa her biri o meyveler adedince firakları, ayrılıkları hissedecek. Yani çeşitli sebeplerden dolayı Türkiye ile bağları koparılmış, vatandaşlıktan çıkarılmış olan insanlar yurt dışına gittikleri zaman istedikleri kadar güzel, rahat yaşam ortamları olsa bile Türkiye'de yaşayan bütün sevdikleri dostları kadar ayrılıkları ruhlarında hissederler. Niye? Devletle, milletle, vatanla bağları kopmuş. seksen altı milyon insandan ayrılık duygusu içerisinde vatansız yaşayan insanlar konumuna düşen insanların meselesini Üstad burada ilginç bir şekilde örnek vermiş oluyor. Halbuki biz bu vatanda yaşayarak vatandaşlık bağıyla devletimize bağlı olduğumuzdan burada yaşayan insanlar sayısınca arızi, dolayısıyla başka vücutlarımız da var, manevi vücutlarımız da var. İşte iman şuuruyla Allah'ın yarattığı mahluklar cümlesinden olan bütün varlıklarla bir müminin uhuvvet, kardeşlik, arkadaşlık bağları var. Mesela e, güneşi de Allah yaratmış, bizi de. Ayı da Allah yaratmış, bizi de. Dağları da Allah yaratmış, bizi de. Diğer mahlukatı Allah yaratmış, e bizi de. O zaman bizim Allah'ın yarattığı bütün mahlukat sayısınca onlarla münasebet bağlarımız oluyor. Hepimiz Allah'ın yarattığı varlıklarız, Allah'ın kullarıyız. Bu önemli. İman şuuru insana Allah'ın yarattığı mahlukat sayısınca manevi ve büyük bir vücut kazandırıyor. İşte iman ile, imandaki intisap, mensubiyet ile her mümin gibi bu vücudun dahi hadsiz vücutların, sayısız vücutların firaksız, ayrılığa maruz kalmayan envarını, nurlarını kazanır. Kendisi gitse de insan, mümin insan vefat etse bile onlar arkada kaldığından kendisi kalmış gibi memnun olur. Ya bu iman şuuru tahkiki imanı elde etmiş insanlara kazandırdığı muazzam bir neticedir.
O şuurla ancak bu anlaşılabiliyor. Mesela Bediüzzaman Hazretleri diyor ki, İştirak-ı amali uhreviye denilen Risale-i Nur dairesinde ahirete müteallik hizmetlerde manevi şirketleşmek prensibiyle bir nur talebesi vefat etse bile günah cihetiyle ölmüş olur. Ama sevap cihetiyle yaşamaya hala devam eder. Neden? Çünkü kendisi vefat ettiği zaman geride kardeşleri sayısınca manevi vücutları olduğundan onların yaptığı bütün sevaplar vefat etmiş olan nur talebesinin amel defterine yağmur gibi yağar. O zaman ölsem ne gam diye düşünür. Günah cihetiyle ölmüş olurum, sevap cihetiyle yaşıyorum der. Bu imanın verdiği şuur, kardeşleri sayısınca geride bıraktığı manevi vücutları kendisine hissettirir, yaşattırır. Ya muhteşem bir mana bu ya. Yani okuyup geçiyoruz ama hakikaten bu mana ve şuur hele hele bir nur talebesinin ruh dünyasına inkişaf ettiği zaman hayat da güzel, ölüm de güzel o zaman. Dünya da güzel, kabir de güzel. Bu hayat da güzel, ahiret de güzel, her şey güzelleşiyor. Yeter ki Allah'a mensup ol, bir cemaatin şahs-ı manevisiyle birlikte hareket. Bu çok muhteşem bir şey. Evet, bununla beraber yirmi dördüncü mektupta tafsilen geniş olarak katı ispat edildiği gibi her zi hayatın, her canlının, hususen zi ruhun, ruh sahiplerinin vücudu bir kelime gibidir. Söylenir ve yazılır, sonra kaybolur. Hakikaten insanların ağzından çıkan kelimeler hemen kulaklarda yankı yapıyor, duyuluyor. Onlar siliniyor, arkadan yeni yazılar, e, söylenen kelimeler insanların kulaklarına geliyor. Bunun gibi her canlının vücudu kelime gibi. Yazılır, vefatla kaybolur. Fakat kendi vücuduna bedel ikinci derecede vücutları sayılan hem manası, hem hüviyeti misaliyesi ve sureti, hem neticeleri, hem mübarek ise sevabı, o kelimeler, ağızdan çıkan kelimeler, mübarek kelimelerse Allah'ın adının anıldığı, Kur'an-ı Kerim'in manalarının ders yapıldığı, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bahsedildiği o mübarek dersler, o derslerdeki kelimeler Ne oluyor? Sevap meyvesi bırakarak insanın ağzından dökülerek kayboluyor. Ve bunlar hep zapt ediliyor. Kaybolan bir şey yok. Bütün amellerimiz, şu yaptığımız dersler, e, okuyan da dinleyen de komple ahiret aleminde bunların sevap meyvelerini görecekler. Zaten Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle ferman etmiş, öyle buyurmuş. Diyor ki, insanın yaşamış olduğu ömür dakikaları yine insana avdet ederler, geri dönerler. Ya nurani ya da zulmani. Yani ya şu anda yapmış olduğumuz bu derslerdeki konuşulan, okunan kelimeler, sözler ki tekrar bize dönecek sevap meyveleriyle nurlu bir şekilde. Ama başka yollarda yapılan konuşmalar, inkara, nifaka dayalı konuşmalar da sahiplerine karanlık ve günah olarak kendine dönecek. Onun için bizim her akşam birlikte paylaştığımız bu zaman dakikaları bizim için ahirette öyle nurlu meyveler, öyle aydınlık hakikatler bize olarak dönecek ki biz elhamdülillah ya ne güzel yapmışız dünyadayken diye bu birlikte geçen zamanlarımıza Allah'a şükrümüzü arttıracağız. Şu anda şükrümüzü yaptığımız gibi. Hem hakikati gibi hem sevabı hem hakikati gibi çok vücutlarını bırakır. Sonra perde altına girdiği gibi, bu misal gibi aynen öyle de bu vücudum ve her zihayatın, her canlının vücudu zahiri vücuttan gitse, yani vefat etse bile, ziruh ise, ruh sahibi ise hem ruhunu, hem manasını, hem hakikatini, hem misalini, hem mahiyet-i şahsiyesinin dünyevi neticelerini ve uhrevi semerelerini, yani ahiretteki neticelerini, hem hüviyet ve suretini hafızalarda ve elvah-ı mahfuzada, gizli levhalarda ve sermedi sonsuz manzaraların film şeritlerinde ve ilmi ezelinin meşherlerinde, sergilerinde ve kendini temsil eden ve beka veren fıtri tesbihatını defter-i amalinde, amel defterinde ve esma-i ilahiyenin cilvelerine ve mukteziyatlarına, gereklerine fıtri mukabelelerini ve vücudu aynedarlıklarını daire-i esmada ve daha bunlar gibi zahiri vücudundan daha kıymettar müteaddit manevi vücutlarını kendi yerinde bırakır, sonra gider. İlmel yakin suretinde bildim. Ya bu paragraf var ya, yani çoğunu anlamakta güçlük çektiğimiz harika hakikatlerle dolu. Üstad Hazretleri V, V, V diye birer cümlecikten paragrafı tamamlamış ama çok ince ve derin yüksek manaları bizimle paylaşıyor. Mesela bir tanesini ben biraz anlar gibi oldum. <clears throat> Üstad Hazretleri Hüve nüktesinin sonunda bir izahta bulunuyor. Diyor ki binler dünya büyüklüğündeki bir ahiret sinemasıyla bu dünyadaki, dünyadan kasıt sadece bu dünya değil, topyekün kainatta kastediyor. Bütün mevcudatın halleri, hareketleri, suretleri, şekilleri, her, her şeyi filme alınır diyor ya, suretleri alınır. Binler dünya büyüklüğündeki bir ahiret sinemasıyla fani mevcudatın fani ve gelip geçici halleri alınır, zapt edilir. Peki neden? Allah Allah, bu kadar büyük masraflar niçin yapılıyor? Sebebi şuymuş meğer. Ta ki ehli, ehli cennete, cennette daimi manzaralar gösterilsin için. Fesübhanallah. Oradaki ifade bu. Yani şimdi bu dünyadayken hani insanlar sinemaya gidiyor. Gerçi sinema şimdi evlerde, televizyon ekranında sinema seyrediyorsun yani. Çağrı filmini, İslam'ın doğuşunu on dört asır evvel yaşanmış olayları bugün yaşanmış gibi filmini çekmişler ve bütün Ramazanlarda çeşitli kanallarda gösteriliyor. Defalarca seyrettiğimiz halde seyrine doyum yok. Yine seyrediyoruz. Bu nasıl daimi manzara olarak bin dokuz yüz yetmişlerin başında çekilmiş bu film? Demek hemen hemen üzerinden yarım asırdan fazla zaman geçtiği halde hala yeni nesiller tarafından da izleniyor. İşte cennete giden müminler, ehli cennet olanlar için kainatın ilk yaratılışından kıyametin koptuğu zamana kadar bu kainat ve içinde neler yaşanmışsa, neler olmuş bitmişse hepsini Cenab-ı Hak binler dünya büyüklüğündeki bir ahiret sinemasıyla filmlerini alıyor. Cennette sonsuza kadar yaşayacak olan ehli imana daimi cennet sinemaları şeklinde gösterilecek. Ya Cennet böyle bir yer arkadaşlar ya. Cennette sinema var mı? Ya var mı diye sormaya gerek yok ki. Cennette yok diye bir şey yok ki. Her şey var. Yeter ki sen orayı kazanmayı, Allah'ın rızasını elde etmeye muvaffak ol. Gerisi harikalar alemi orası. Devam edelim. İşte iman ve imandaki şuur ve intisap, mensubiyet ile bu mezkür baki manevi vücutlara sahip olunabilir. İman olmazsa, şimdi bakın imanla bunlar anlaşılan, yaşanılan hakikatlermiş. Şayet iman olmazsa bütün o vücutlardan mahrum olmakla beraber zahiri vücudu dahi onun hakkında ademe, yokluğa ve hiçliğe gider gibi zayi olur, kaybolur gider. Yani imansız adama her şey yok oluyor, yok. Ölünce her şey yok olur diyorsa, kainat da kıyametten yok olacak diye bilen, öyle itikad eden bir insan için her şey maddi manevi yokluğa inkılap ediyor. Onun için daha evvel iki defa söylemiştim. Hekim-i Ataiye denilen bir muhterem zat demiş ki büyük alim, kimin için Allah var? Ona her şey var. Kimin için Allah yoksa, inanmıyorsa ona her şey yoktur, hiçtir demiş. Ne kadar doğru söylemiş. İmansız adama her şey yoktur. Çünkü her şey yokluğa dönüşecek. Çünkü Allah'ı kabul etmiyor. Ölümle her şey biter. Kıyamette her şey sona erer. Öyle düşünüyor. Devam ediyoruz dersimize. Bir zaman bahar çiçeklerinin çabuk mahvolmalarına çok yazığım geliyordu. Hatta o nazeninlere, o güzel varlıklara acıyordum. Hakikaten çiçekler açıyor, papatyalar iki, bir iki hafta içerisinde solup gidiyor. Menekşeler çıkıyor, solup gidiyor. Laleler çıkıyor, solup gidiyor. Zambaklar çıkıyor, solup gidiyor. Allah Allah, o kadar güzel yaratılmış bu nazlı çiçekler, mahluklar, hatta sinekler, kelebekler, böcekler az miktar yaşıyor, ölüp gidiyor. Ben de mahiyetindeki şiddetli acımak duygusundan dolayı merhametimden onlara çok acıyordum, yazık diyordum. Burada beyan edilen hakikati imaniye gösterdi ki o çiçekler alemi manada, mana aleminde çekirdeklerdir.
Sabıkan biraz evvel beyan ettiğimiz ruhtan başka bütün o vücutları meyve veren birer ağaç, birer sümbül hükmünde nur vücut, vücut nuru noktasında kazaçları bire yüzdür. Zahiri vücutları mahvolmaz, saklanır. Hem baki olan hakikat-ı nev'iyesinin tazelenen suretleridir. Ya geçen baharda yaprak, çiçek, meyve gibi mevcudatı bu bahardakinin mislidir. Yani emsalleridir. Geç, geçen baharın emsalleridir. Fark yalnız itibaridir. O itibari fark dahi bu hikmet kelimelerine ve rahmet sözlerine ve kudret harflerine ayrı ayrı müteaddit manaları verdirmek içindir bildim. Yazıklar yerinde maşallah, barekallah dedim. Ya şimdi mesela okulda kara tahtada öğretmen bir şeyler yazıyor. Matematik formülleri yazıyor. Problemleri çözüyor, siliyor, başka problemi yazıyor, siliyor, başka problemi, başka formülleri. Niye siliyorsun kardeşim ya, silmesene. Öğretmen der ki, kardeşim silmesem diğer hakikatleri ben nasıl yazacağım, nereye yazacağım? Kastettiğim manaları öğrenciye öğrettikten sonra onu siliyorum ki arkadan yazacağım kelimelere yer açılsın diye ta, kara tahtayı siliyorum diyor. Aynen bu misal gibi ya. Bu bahar mevsimi bir kara tahta gibi. Cenab-ı Hak bahar mevcudatını yazıyor. Çiçekleri, böcekleri, kelebekleri, sinekleri, ağaçları, yaprakları. Sonbahar gelince siliyor onları. Ta ki yerine yeni yaratacağı çiçekler, ağaçlar, sinekler, şunlar bunlar yaratılabilsin diye. Yoksa Allah'ın yaratma sıfatına sınır gelmiş olur. Dünya her şeyi yazmaya yeterli değil ki. Dünya küçücük bir gezegen. Öyleyse dünya yazpoz tahtası gibi Cenab-ı Hakk'ın kudret kelimelerini yazdığı, manalarını ifade ettiği, sonra sildiği, arkadan yeni çiçekleri, yeni kudret kelimelerini yazdığı bir kara tahta gibi yani tabiri caizse. Ve onların manaları baki kalıyor. Hem nesillerini çekirdeklerinde devam ettiriyorlar. Tohumlarında devam ettiriyorlar. Bir vücuttan gidiyor, binler manevi ve maddi vücutları geride miras bırakarak gidenler öyle gidiyor. Yok olup gitmiyor ki.
İşte imanın şuuruyla ve iman rabıtası, imanın verdiği Allah'a olan bağlılıkla arz ve semavat sanatkarına, yani yeri ve gökleri yaratan sanatkar, Cenab-ı Hakk'a intisap, ona bağlanmak noktasında gökleri yıldızlarla, zemini çiçekler ve güzel mahluklarla yapan, süslendiren ve böyle her bir sanatta yüzer mucize gösteren bir sanatkarın eseri sanatı ve böyle hadsiz harikalı bir ustanın yapılışı olmak ne kadar antika ve kıymettar ve şuuru varsa ne kadar iftihar eder ve şereflidir diye uzaktan hissettim. Allah Allah. <laughs> Ben öyle bir sanatkarın sanatıyım ki o sanatkar koskoca dünyamızı da, diğer gezegenleri de, dünyanın uydusu ayı da, koca güneşi de, bağlı olduğu Samanyolu galaksisini de, topyekün kainatı yaratan öyle bir sanatkarın eseriyim ben. Onları yaratan Allah, lütuf ve merhametinden beni de yaratmış. Yokluk karanlıklar, karanlıklarından beni bu aydınlık varlık alemine getirmiş. Yaratırken taş yapmamış, toprak yapmamış, ağaç yapmamış, yılan solucan yapmamış. Mahlukatın en şereflisi insan şeklinde yaratmış. Ve bana sağlık ve afiyet vermiş. Yeryüzünü bir nimetler sofrası yaparak envai çeşit akıl almaz nimetlere doldurup buyur ey kulum bunlar senin için, senin istifadeni sundum demiş. Ayrıca İslamiyet nimetini vermiş, iman nimetini vermiş. İman ve İslamiyet nimetleriyle bütün nimetlerin en tepesine bir taç gibi onu yerleştirmiş. Beni mümin yapmış elhamdülillah. İşte ben böyle bir zatın antika eseriyim, onun sanatıyım, onun masnuuyum diye şu Allah'a olan mensubiyetin insana kazandırdığı şu muhteşem şerefe, manaya bakar mısınız ya? Böyle düşünen bir insan nasıl Allah'ın emirlerinde tembellik yapar, beş vakit namaz kılmaktan kaçar, oruçtan, zekattan, haçtan kaçar, bir de inadına günahlara batar. Olacak şey değil ya. Seni bu kadar seven, Sevdiğini sayısız nimetlerle, nimetleri sana vererek gösteren Allah'a hiç insan kulluk yapmaz mı ya? Seve seve Allah ne emretmiş onu yapmalı, niye yasak etmiştir? Seve seve onlardan alabildiğine kaçmalı ki hem dünya hayatındayken manevi bir cennetin lezzetini yaşayalım, hem de ahiret tarafına göçtüğümüz zaman ebedi cennetlere ve saadetlere mazhar olalım inşallah. Son paragrafla dersimizi bağlayalım. Hususen o nihayetsiz mucizekar usta, yani Allah'ı kastediyor. Harikulade sanatkar usta Cenab-ı Hak, koca semavat ve arzın, gökler aleminin ve dünyanın büyük kitabını insan gibi küçük bir nüshada yazsa, belki insanı o kitaba müntehap ve mükemmel bir hülasa yapsa, yani kainat kitabının arkasındaki fihrist gibi insanı küçük bir kainat hükmünde yaratsa, o insan ne kadar büyük bir şeref, bir kemal, bir kıymete medar vesile ve iman ile mazhar ve şuur ve insaf ile o şerefe sahip olacağını bu ayetten ders aldığımdan niyet ve tasavvur cihetinde bütün mevcudatın dilleriyle hasbunallah ve ni'mel vekil dedim. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir dedim. Yani şimdi mesela Kayyum ismi azamının izahının yapıldığı yerde Bediüzzaman Hazretleri insan kainat kitabının maddi ve manevi alemleriyle küçük bir özetidir diyor. Ve izahını yaparken de mesela insanın kemikleri dünyanın taş ve kayalarından bir örnek. Çünkü insan iskelet üstüne duruyor. İnsan iskeleti olmasa et yığını gibi bir şey olur. Olmaz. Ayakta duramayız. İnsanın tüyleri, saçları dünyanın bitki ve ağaçlarından örnektir diyor. İnsanın ağzından, burnundan, kulağından akan çeşit çeşit tatlı, acı e, sular dünyanın tatlı, tuzlu madeni sularından bir örnektir diyor. Vücutta dolaşan kan dolaşımı var ya, kan damarları dünyanın yeraltı, yerüstü ırmaklarından, nehirlerinden birer örnektir diyor. İnsanın vücudunda aynı zamanda dünyada ne kadar element varsa, mesela toplamda yetmiş element var. Birleşik elementlerle yüz dört tane olarak sayılıyor. Bu elementlerin hepsinden insanda örnek var. Yediklerimiz gıda ma- marifetiyle o elementlerden vücudumuzda var. Maddesiyle insan kainatın küçük bir örneği olduğu gibi İnsanın ruhu ruhlar aleminden bir örnektir. Bak, bir alemi ervah denilen ruhlar alemi var. E bizde de ruh var. Oradan bir örnek. İnsanda hayal denilen, hayal kurmak denilen bir cihaz var. Dışarıdaki misal aleminden bir örnek. Kainatta levh-i mahfuz-u azam var. İnsanda da kuvve-i hafıza denilen doğumundan ölümüne kadar okuduğu, dinlediği, yaşadığı bütün olayları hatırlıyor. Allah Allah. Nerede bu? Beyinde küçük bir nokta kadar bir et parçacığı var. Hafıza merkezi diye, mercimek büyüklüğünde. Ama o zahiri bir vesile. Aslında o hafızayı insana veren ve bütün bu gördüğümüz, işittiğimiz, okuduğumuz şeyleri oraya depolayan, muhafaza eden Allah'tır. Bak, hafıza da levh-i mahfuz-u azamdan bir örnek. Demek ki insan yetmiş, seksen, doksan kiloluk bir et parçasıyken, böyle bir varlıkken maddi ve manevi alemlerin hepsini Allah dürmüş, bükmüş, küçültmüş, insanı küçük bir kainat yapmış. Öyleyse insanı küçük bir kainat hükmünde yaratan Allah'a niyet ve tasarrufu, tasavvurumuzla biz de ve mevcudatın dilleriyle hasbunallah ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir demeliyiz diyerek bu akşamki dersimizde böylece tamamlamış olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.